Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Susmadan, korkmadan, alışmadan Türkiye'nin en önemli konusunu büyük bir heyecanla, coşkuyla, umutla yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini son ayların dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Sayın Senemoğlu, değerli büyüğüm. Hoş geldiniz.
Merhabalar Sayın Aybek.
Merhabalar.
Hoş bulduk evlatçım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, var olun. Siz de iyisiniz.
Gayet iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam sizinle geçen hafta okul öncesi eğitim kurumlarını konuşmuştuk ve önemli bir başlığımız vardı. Okul öncesi eğitim kurumlarının mimarisi çocukların gelişim özelliklerine uygun olmalı demiştik ve bu hafta da bu konu çok önemli olduğu için siz bu konunun devamı da üzerinde durmamız gerektiğini düşünmüştünüz.
Hı hı.
Bu hafta nereden nasıl devam edelim hocam?
Evet.
Nasıl uygun görürsünüz?
Gene e, okul öncesi eğitim e, ve ilkokullardaki eğitim ortamlarının bütünleşik olması gerekli olduğundan söz edelim. Ve okul öncesi eğitim kurumunda, kurumlarında bir e, e, sınıfta, sınıf diyelim hadi, odada, yani bir grubun bulunduğu odada, okul öncesi eğitim e, kurumuna devam eden çocukların bulunduğu bir grubun bulunduğu odada hangi özelliklere sahip, e, odanın hangi özelliklere sahip olması gerekli?
Hı hı.
Hangi ilgi köşeleri, eskiden söylediğimiz haliyle, yeni moda ifadesiyle e, Learning Center diyorlar İngilizcesi.
İstasyon mu?
Oradan hemen biz de öyle e, İngilizler, Amerikalılar ne derse biz de hemen e, şeyimizi ona göre değiştiriyoruz. Öğrenme merkezleri e, dediler. Aslında ilgi köşeleri gayet güzel bir ifadeydi. Öğrenme merkezi de e, her yer öğrenme merkezi aslında. <laughs> E, evet.
Hı, tabii, tabii.
E, o öğrenme merkezlerinden söz edelim. E, daha doğrusu gene e, okul öncesi eğitim kurumlarının ve ilkokul, aslında ilkokulların sahip olması gereken fiziksel özelliklerin ne olması gerekli olduğunu, tabii bu fiziksel özellikler çocukların gelişim ve öğrenme özelliklerine uygun olması gerekli.
Hı.
E, tuvaletinden e, efendim oyun odalarına kadar e, ya da ders yaptıkları e, ilkokullardaki çocuklar için diyorum, e, sınıflara kadar, ders yaptıkları sınıflara kadar.
Hı hı.
Elbette okul öncesi eğitim kurumlarında ders diye bir şey yok.
Hı hı.
E, aslında sınıf diye de bir şey yok ama e, çocuklar kendi gruplarını bilsinler diye işte e, mavi e, sınıf ya da mavi oda, mavi e, grup, kırmızı grup falan diye adlandırdılar. E, o da nereden geldi? Gene benim bir konferansımda <laughs> e,
Hocam pandalar, tavşanlar falan var. Pandalar sınıfı, tavşanlar.
pandalar, evet, çocuklar kendi sınıflarının adlarını kendileri de koyabilirler. Pandalar, tavşanlar olabilir, papatyalar, laleler olabilir, güller olabilir. İşte e, şahinler, kartallar falan da olabilir. Yani çocuklar kendi e, gruplarının adlarını kendileri de koyabilir e, sınıflarının. Şimdi ben sınıf diye söz edeyim ama sınıf yok yani burada, hani e, alt grup, üst grup, e, orta grup falan diye bir şey yok. E, evet, buradan e, nereye geçeyim? E, buradan okul öncesi eğitim kurumlarına ve ilkokullarında mutlaka ve mutlaka aslında e, tek katlı yapılar olması gerekli olduğu, bu tek katlı yapıların bulunduğu bahçelerin de yeşil alanların, geçen hafta da söyledik, yeşil çim sahalarının, e, efendim bisiklet sürebilecekleri ya da işte e, şeyde bahçede oyun oynayabilecekleri, e, çizgi çizebilecekleri beton alanların olduğu, e, oturma alanlarının olduğu, e, bahçe araçlarının olduğu, ama bahçe araçlarında en önemli şey aslında geçen hafta söylemeyi unuttuğum e, e, tırmama merdivenidir yani.
Lütfen. Hı. Hı hı.
Tırmama merdivenidir, barfix'tir. Çocukların psikomotor gelişim özelliklerini, eyvah benim galiba e, te, <laughs> bilgisayarımın <laughs> bu sene, bu hafta beni şeysiz yakaladınız, hazırlıksız.
Ne hocam? Hocam hiç sıkıntı yok. Bizim programımızın ve kanalımızın son aylarda dünyada en fazla Tabii tabii tabii.
Hemen iki saniye içinde prize takıp geliyorum.
Hocam hiç sıkıntı yok. Onu ben bir kez daha tekrar edeyim o arada. Bizim programımızın ve kanalımızın son aylarda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından biri olmasının ana nedenlerinden bir tanesi zaten gayet otantik ve doğal olması.
Tamam.
Biz camdan konuşuyoruz ama camdan konuşmamıza rağmen candan konuşmaya çalışıyoruz ve Belki de ben de yirmi beş yıllık eğitimci köşe yazarlığı yaşantımda bütün yapmaya çalıştığım şey bu devletin yatılı okullarında büyümüş birisi olarak öğretmen olmak bir cana dokunmaktır. Canlara dokunmaya çalışıyoruz ne kadar camda olsak da. O yüzden e, Nuray Hocam o arada rahatlıkla e, bilgisayarını açabilir programını. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, şu an bizi yüz binlerce izleyici izliyor. Bugün önemli bir konuyu konuşuyoruz. Benim de bundan üç yıl kadar önce yılın köşe yazarı ödülünü aldığım, belki de aldığım en büyük ve en onur verici ödüllerden birini aldığım Anaçev'den e, her mahalleye nitelikli bir okul öncesi açılması ile ilgili her kente bir tabela üniversitesi açmak yerine her mahalleye nitelikli bir anaokulu açmalıyız konusuydu. Orada Sayın Senemoğlu geldiler. Değerli büyüğüm, uygunsunuz devam edelim. Bekliyorum ben sizi.
Uygunum.
Tamam, devam edelim.
<chuckles> Kusura bakmayınız bu ara için.
Ben de o arada ne kadar otantik ve doğal olduğumuz bu kadar yapaylığın içerisinde bu kanalın da bu kadar izlenme nedenlerinden biri bu. İşte Nuray Hocam bütün yaşamını belki ordinaryüs profesör düzeyinde Türk eğitim sistemine adamış bir insan.
Hı hı, sağ olunuz.
Hocam söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Nerede kalmıştık son cümle?
Hocam en son geçen haftadan bahsediyorduk.
<laughs>
Şunu söylemeyi unutmuştum dediniz.
Ha, barfiks, eee, evet.
Merdivenleri olmalı demiştiniz.
Tırmanma merdivenleri ve barfiks önemlidir.
Çocukların kas gelişimi adına. Evet.
Eee, hani, kayma, eee, dediğim gibi kayma, eee, eee, şeyleri, araçları çocukların, eee, fizyolojilerine, eee, anatomilerine, fizyolojilerine uygun yapıldığı takdirde yapılsın. Yoksa o plastikler, dönmeli şeyler falan çocukların iskeletine zarar verecek şeyler, eee, yapılmamalı, onlara itibar edilmemeli.
Hı hı.
Hatta bizim, eee, öğrenci olduğumuz yıllarda, milattan önce de, eee, <chuckles> salıncakların da çocukların özellikle beyinleri için, beyin gelişimleri için
Estağfurullah. Nuray Hocam çok özür dilerim. Konu dışı olacak belki ama bu salıncaklar duyu bütünleme mi yapıyor?
Hı.
Son süreçteki çok popüler kavramlardan biri de duyu bütünleme. Yani aslında daha önceden ben örneğin abimlerin döneminde, işte kendi dönemimde tarlada, tapanda insanlar koşardı.
Hıh.
Günümüzde bir A V M çocukları gerçeği var. Yani çocuklar e, doğal bir şekilde duyularını bütünleyemiyorlar. Sürekli düz alanda yürüyorlar. Bu, bu salıncak ne yapıyor? O beyin ya da işte beden, zihin o ikilemini mi birleştiriyor? Ne işe yarıyor değerli hocam?
Bu ikilemini birleştirmediği gibi, eee, beyne zarar verdiği yolunda, eee, aslında, eee, bize, eee, eee, biz öyle öğrenmiştik.
Salıncağın zarar verdiği. Doğru mu anladım hocam?
Özellikle Efendim? O sallanma Evet, sallanmanın tabii bunu, ııı, beyin, eee, alanında çalışan nörobilimcilerin, eee, açıklaması lazım.
Salıncak zarar veriyor.
Eee, çünkü, eee, çelişkili birtakım, eee, bulgular da ya var.
Evet, evet.
Yani, eee, son yıllarda biliyorsunuz her önüne gelen her şeyi konuşuyor, eee, beyinle ilgili de. Eee, özellikle o sallanma sırasında mesela çocuklar uyurlar sallanırken. Neden, beyne ne oluyor da, eee, uyumalarına neden oluyor?
Uyuyor.
Eee, işte düşme ya da e, bir yere çarpma, e, birbirlerinin yüzüne e, salıncakların çarpması gibi e, şeyler de söz konusu olabilir. Yani salıncağın sağladığı yarardan çok zararını görebiliriz.
Evet.
Kaydırağın sağladığı yarardan çok zararını görebiliriz. Ama bir tırmanma merdiveni, barfix ve benzeri araçlar e, çocukların e, özellikle anatomilerine, fizyolojilerine uygun olduğu takdirde öğrenme özelliklerine, gelişim özelliklerine uygun olduğu takdirde e, çok değerli olarak psikomotor gelişimlerine katkıda bulunacaktır. E, geçenlerde e, içinde yaşadığım sitede e, yürüyüş yapıyordum. E, bir e, çocuk oyun alanı yapılmış. Tahtadan, aa ne güzel dedim, tahtadan oyun alanı, e, ahşaptan.
Aş
Bir e, yakınına gittim ki yerler e, çakıl taşlarıyla döşeli ve çocukların gene kaydırakları var. O kaydıraktan ine, e, kayacak ve çakılın üstüne düşecek çocuklar. E, konmuş oraya tabureler, e, şeyler, renkli renkli tabureler. Ama ne amaçla konmuş belli değil. Yani denge amacıyla olsa çocukların gelişim özellikleri için uygun değil. O taburelerin üstünde adım atarak yürürken düşerse o çakıllarda ne olacak? Ee, oturmaları için yüksek.
Zarar görebilir.
E, kimisi yüksek, kimisi alçak. Şeyden, kaydıraktan inip e, ya da ev gibi bir şey yapmışlar. Oradan e, oraya atlamaları, oraya adım atmaları mümkün değil. Yani bir şeyi yaparken nedense üst düzey düşünme becerilerimizi işe koşmuyoruz.
Evet, evet.
Bu neden böyle yapılmış? Ee, peki bu böyle yapıldıysa sonucu ne olur? Bunun üstünde e, oynayan ya da işte yaşayan, oturan, adım atan çocuğa ne olabilir diye sonuçlarını, neden sonuç ilişkilerini düşünmüyoruz. Ve bunları çocuklara verebileceğimizi düşünüyoruz. Neden sonuç ilişkilerini kurar çocuk, hipotezler geliştirir falan.
Hı hı.
Baktım bugün e, o kadar uyduruk şeyler yazmışlar ki, daha doğrusu e, yani İngilizceden alıp aynen Türkçe'ye yazdıkları takdirde o zaman e, olmuyor.
Hı hı.
Neden sonuç ilişkilerini kurabilmesi için çocuğun işlem öncesi dönemden diğer dönemlere geçmesi lazım. Ama biz yetişkinler neden sonuç ilişkilerini kurarak çocuklara açıklayabiliriz, model olarak açıklayabiliriz. E, yok efendim, çocuklar kendi başına e, hipotezlerini oluştururlarmış Reggio Emilia'da. <laughs>
Doğru mudur hocam?
Do- vallahi doğru mudur? <chuckles> Test edebilirsin.
Hocam ben manşetimi aldım. Yani bu haftanın bence en önemli manşetlerinden bir tanesi çocuklara okul öncesi dönemde neden sonuç ilişkisi kurmak öğretilmelidir.
Hı hı.
Doğru mu anladım?
Şimdi neden sonuç ilişkisi kurmak öğretilmelidir ama, eee, yetişkinler model olarak öğrenmelerini sağlamalıdır.
Hı hı.
Yetişkinler rehber olmalıdır. Eee, yetişkinler kolaylaştırıcı, şimdi moda ifadeyle söyleyeyim, kolaylaştırıcı olmalıdır, me- rehber olmalıdır, model olmalıdır.
Hı hı.
Yetişkinler model olmalıdır ki çocuk gözleyerek öğreniyor zaten. Çocuk gözleyerek öğreniyor ama bizim yetişkinlerin, eee, yaptığı gözlemlerden farklıdır çocuğun gözlemleri.
Hı hı.
Şöyle, eee, çocuk gözlediği şeyi aynen taklit eder. Ama biz yetişkinler ne yaparız?
Evet.
Gözlediğimiz şeyden olumlu olanları alırız, olumsuz olanları eleriz, değil mi? Ama çocuğun böyle bir özelliği yok henüz.
Hı hı.
Değil mi? Dolayısıyla çocuğun önünde model olan her yetişkinin çok doğru davranması lazım ki, eee, taklit edilen davranış düzgün olsun. Gene daldan dala konacağım ama hani ebeveyn, eee, gene cumartesi günüydü.
Estağfurullah.
Bir alışveriş merkezine gittim alışveriş yapmak için. Eee, arabamı park ettim. Yanıma da, eee, hemen yanıma ben daha park ederken genç bir hanım girdi, park etti. Biraz yakın da park etti. Ben özellikle, eee, o daha rahat girsin diye diğer tarafa doğru yaklaşarak park etmiştim.
Hı hı.
Sonra, eee, çıktı, eee, koluna da, eee, şeyini attı, eee, çantasını attı. Çocuğu, eee, işte yan sanıyorum yanında teyzesi de vardı. Çocuk da teyzesiyle birlikte indi. Eee, şimdi genç hanım, eee, çocuk gözlemci olarak, eee, anneyi gözlüyor tabii. Eee, çantayı koluna attı ama çantası demir dolu, hani metallerle dolu, ııı, ve benim arabaya çarparak gitti. Eee, gitmekte daha doğrusu arada.
Evet, evet.
Eee, "Çantanıza dikkat eder misiniz? Eee, dikkat ederseniz iyi olur." dedim ben. "Çantanıza dikkat ederseniz iyi olur." Ben bu, ııı, "Çantanıza dikkat ederseniz iyi olur." ııı, lütfeni de başına koydum ama o lütfeni duymadı. "Çantanıza dikkat ederseniz iyi oluru nasıl algıladı? "A, açık mı?" dedi. Hemen kendisine özgü olarak bir şeyin olduğunu düşündü.
<chuckles>
Eee, "Yok, açık olup olmadığını bilmiyorum ama arabaya çarpıyorsunuz." dedim.
Olur olur öyle şeyler dedi. Çocuğun yanında bunları söylüyor. Olur olur öyle şeyler. Ama çiziyor arabayı, demirleri. <chuckles>
Ama çocuk buradan şunu öğreniyor.
Evet.
Çantası başka bir ara-, kişinin arabasını çizebilir mesajını alıyor. Hocam, e, Sayın Senemoğlu şunu çıkarabilir miyiz buradan?
Çizebilir.
Çocuklar yetişkinlerin gölgesinde yetişir.
Hı. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle maalesef. Yani, hani, gölgesinde yetiştirmeyelim falan diye büyük laflar ediyor bazıları.
Evet.
Elbette gölgesinde yetiştirmeyelim yetişkin olarak ama işlem öncesi dönemdeki çocuk Evet.
Yok, şu, buradan kastettiğimiz insan insanın gölgesinde yetişir kısmı. Çünkü olumlu özellikleri, olumsuz özellikleri rol, işte model alarak öğreniyor çocuk doğal olarak. Maalesef.
Kesinlikle öyle. Eee, işlem öncesi dönemdeki çocuk tam da anasını, babasını, çevresindekileri taklit ederek öğreniyor. Eee, öğretmenini taklit ederek öğreniyor. Dolayısıyla çevresindeki herkesin, dolayısıyla da okul öncesi eğitim kurumlarındaki öğretmenlerin, ana babanın işbirliği hâlinde olması lazım okul öncesi eğitim kurumuyla da zaten. Eee, rol model olarak çok doğru davranmaları lazım. Yani geleceğimizin ne olmasını istiyorsak biz ona göre davranacağız. Bencil bireyler yetiştirim yetiştirmek istiyorsak tıpkı yanıma park eden, eee, arkadaşın, genç hanımefendinin yaptığı gibi öncelikle kendisini düşünecek. Olur öyle şeyler olur. Neler oluyor neler diyor yani. Kötü emsal teşkil etmez hiçbir zaman.
Ve normalleş.
Dolayısıyla bu önemli bir şey. Şimdi okul öncesi eğitimin
Nuray Hocam, Sayın Senemoğlu, son sekiz dakikamızı nasıl değerlendirelim? Ne üzerinden gidelim? Nasıl uygun görürsünüz? Çünkü daha bunun müfredat kısmı var konuşacağımız.
Şimdi, eee
Ee, artı okul öncesi eğitimin niteliğini arttırmak için neler yapmalıyız konuşacağız.
<chuckles>
Son sekiz dakikamız siz nasıl uygun görürseniz orası üzerinden ilerleyelim.
Evet. Şimdi o zaman şöyle, eee, yapalım. Ben daha fazla, hani, eee, çevreye de, eee, dağılmadan, eee, bir okul öncesi eğitim, eee, kurumunun, ııı, şeylerinde, odalarında, bir odasında ne olması gerekir?
Estağfurullah.
Bu ilgi köşeleri nelerdir? Eee, şimdi ya da öğrenme merkezleri nelerdir? Şimdi öğrenme merkez öğrenme merkezi deyince böyle çok büyük alanlar gerekli gibi ama, eee, köşe deyince biraz daha rahat, etajerlerle ayrılmış köşeler olabilir.
Hı hı.
Çocukların rahatlıkla, eee, oturup kitaplara bakabilecekleri, öğretmenleriyle birlikte, arkadaşlarıyla birlikte, kendisi de yalnız olarak kitaplara bakabileceği, sayfasını çevirebileceği, E, gene e, sınıfında bulunan başka bir yetişkin varsa ona öykülerini anlatabileceği, e, arkadaşlarına öykülerini anlatabileceği bir kitaplık köşesi mutlaka olmalı.
Hı hı. Hı.
Dramatik oyun, e, dramatik oyun, şimdi programa da atıfta bulunacağım bu yeni geliştirilen programda.
Lütfen.
E, dramatik oyunun üstüne bir fotoğraf koymuşlar. E, fotoğrafta da e, böyle e, sandalyeler dizili, yani sandalyeler dizilecek, karşıda bir şey izlenecekmiş gibi. Halbuki dramatik oyun o değildir.
Hı hı.
Dramatik oyun yaşamın kendisini taklit etmesidir aslında. Çocuğun kendisini ifade etmesidir. Mesela evcilik köşesi tam dramatik oyun köşesidir aslında.
Hı hı.
Evcilik köşesine konacak her şey aslında yaşamın kendisini te- temsil ede- edecek her şeydir. Burada artık materyaller bulunur. Çeşitli şapkalar, eldivenler, ayakkabılar, giysiler. Yani çocuğun çeşitli rollere bürünüp orada oyun oynayacağı bir alan olmalı. Oturma birimi olmalı. Çocuk içinde yaşadığı duygularını, düşüncelerini, aslında çocuk düşüncelerini, çevreyi nasıl algıladığını, dünyayı nasıl algıladığını bu köşede gösterecektir. Dramatik oyun sayesinde. Kimi zaman anne olacaktır kızlar, erkekler baba olacaktır, efendim öğretmen olacaklardır, doktor olacaklardır, çeşitli meslekleri yapacaklardır. Öğretmenin kendisine nasıl davrandığını orada gözleyebilirsiniz. Annenin babanın kendisine nasıl davrandığını orada gözleyebilirsiniz. Ablanın ağabeyin nasıl davrandığını orada gözleyebilirsiniz. Çocukları tanımanın en önemli yolu bu çeşitli köşelerdeki etkinlikleridir. Ee, Howard Gardner'ın e, çoklu zeka kuramı var ya, aslında ben onu hani çok çoklu yetenek diyorum ve hakikaten de yeteneklerinin ortaya çıktığı e, alanlardır buralar ve Zero Project dediği Howard Gardner'ın bu e, çoklu zeka kuramına da temel olan e, projesinin temelinde çocukları tanıma yolu, yönü, yolu daha doğrusu budur.
Evet. Evet.
Yani doğrudan çocukların etkinliklerini gözleyerek hangi yetenek alanına daha yatkın olduğunu, çocuğun ne düşündüğünü, ne duyduğunu, ne hissettiğini, nasıl sosyalleştiğini, psikomotor becerilerinin ne olduğunu, küçük kas gelişiminin, büyük kas gelişiminin ne olduğunu, aslında bilişsel gelişiminin, dil gelişiminin, ne olduğunu biz bu köşelerdeki oyunları sayesinde çocukları çok rahatlıkla tanıyarak görebiliriz.
Aslında en iyi doğal gözlem yaptığımız yerler buralar anlayabildiğim kadarıyla.
Anlay- Kesinlikle öyle. Fen ve doğa köşesi, şimdi matematik köşesi bilmem ne köşesi diye koymuşlar. O korkarım ki matematik köşesi deyip orada matematik öğretmeye kalkabilirler. Halbuki sayısal e, becerileri geliştiren eğitsel oyuncaklar. Eğitsel oyuncaklar özellikle ilk okuma yazmaya hazırlık çalışmaları çerçevesinde e, bloklarda, köşelerde, çok çeşitli köşelerde bulunur. E, size e, fotoğraf olarak göndermiştim ama hani belki yayınlamamız sıkıntılı olabilir diye.
Evet, evet, ben yayından önce bize hocam çok kıymetli fotoğraflar gönderdi.
Evet.
Şu an stüdyoda bana onu söylüyor. Arkadaşlar bir onu gördüm. Hocam son üç dakikamız diyorlar. Hocam bize çok da resim gönderdi diyorlar. Çok güzel resimler ama tabii teliften dolayı sıkıntı yaşayabiliriz diye şu an onları veremiyoruz. Ama hocam kendisinin bizzat çektiği, de-, değil mi?
Evet.
Dünyanın farklı yerleri,
Evet, evet, kesinlikle öyle.
farklı fotoğraflardı. Hocam son üç dakika siz neyle bitirirseniz ben ona göre toparlayayım.
Şimdi e, son üç dakikada köşeleri bitirelim. E, yani bir oyun e, alanında, oyun alanı derken e, hani o yok efendim balonların bilmem nelerin, uyduruk şeylerin bulunduğu, onlara da uyduruk demiyorum elbette ama böyle çeşitli renkli e, topları ortaya atıyorlar.
Lütfen. Evet.
O havuzlarda çocukların e, oynamalarını, e, oynamalarını sağlıyorlar falan. Görüntüye e, aslında e, veliler para veriyorlar. E, o oyun alanları çocukların psikomotor gelişimlerini de olumsuz etkileyebilir. E, psikomotor gelişimleri demeyeyim de e, anatomilerini olumsuz etkileyebilir. E, oradan oraya atlıyorum, kusura bakmayınız.
Rica ederim lütfen.
<laughs> Fen ve doğa köşesi mutlaka olmalı. Bu fen ve doğa köşesinde e, neler bulunabilir?
Hı hı.
İşte e, e, büyüteçler bulunabilir, gözlem yapacakları şeyler bulunabilir, mikroskoplar bulunabilir, e, çeşitli e, hayvan kabukları bulunabilir. Çocukların kendilerini topladıkları özellikle onlar olursa daha iyi. E, çeşitli taşlar, çeşitli toprak e, biçimleri, çeşitli bitkiler, e, çeşitli e, fen ve doğaya ilişkin yani deney yapabilecekleri her şey. E, size gönderdiğim fotoğraflardan birisinde mesela solucanlar masanın üstünde duruyordu, değil mi?
Evet.
<laughs> Onları inceliyordu çocuklar.
Ben çok detaylı baktım. Çok da keyif aldım.
Evet.
Çok güzel resimler aslında.
Fen ve, fen ve doğa çalışmalarının yapıldığı bir e, oda orası. Neden öyle bir oda? Onu hemen söyleyip bitireyim eğer. Kaç dakikam var?
Evet.
Son dakika.
Hocam onunla bitiriyoruz. Siz onu söylediğiniz anda bitiriyoruz.
Tamam.
Uygun görürseniz. Evet.
O gönderdiğim fotoğraf e, Arizona State Üniversitesi'nin e, College of Education, Eğitim Fakültesi'nin uygulama anaokulundan bir örnekti. Uygulama anaokulu nasıl bir yer? Öyle hani anaokullarını falan da böyle şaşalı yerler olmasına gerek yok. Alanları yok. E, fakültenin giriş katında, e, odaları da küçük. Dolayısıyla bütün köşeler tek bir odaya sığmıyor. Bir odayı dramatik oyun odası yapmışlar.
Hı hı.
Bir odayı sanat faaliyetleri için ayırmışlar. Bir odayı da fen ve doğa köşesi için ayırmışlar. Dolayısıyla işte bir odaya sarı oda demişler, bir odaya kırmızı oda, bir odaya mavi oda. O size gönderdiğim fotoğraf, solucanları bir gün önce çocuklar, Arizona'da pek yağmur yağmaz, nadir yağmur alan zamanlardan birisinde bir günde şeyleri, solucanların dışarı çıktığını göz, gözlemişler ve solucanlara ilgi duymuşlar çocuklar. Ertesi sabah öğretmenleri solucanlarla birlikte e, toprağı ve de büyüteçleri e, çocukların etkinlik yapacağı masaya getirmişti.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile okul öncesi eğitim kurumlarını konuşmaya devam ettik. Çocuklara okul öncesi dönemde ebeveynler model olarak onlara neden sonuç ilişkisi kurmayı öğretmelidirler dedik. Her şeyden öte çocuklar insan insanın gölgesinde yetişirden hareketle, yani çocuklar yetişkinleri model alarak öğrendikleri için çocuklar yetişkinlerin gölgesinde yetişir dedik. Gelecek haftada bu konuya devam edeceğiz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.